Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet, değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile Telhis otuz ikinci dersimize hepiniz hoş geldiniz. Direkt olarak e, ibaremize ve şemamıza geçelim. Evet arkadaşlar, e, meani ilmindeydik ve sekiz kısma ayrıldığını söylemiştik. Ufak bir şekilde tekrar görelim. Birincisi neydi? İsnadın haberinin halleriydi. Burayı görmüştük arkadaşlar. İkincisi müsnedin ileyhin halleri. Yani kendisine isnat edilenin halleri. Evet, şu an buradayız arkadaşlar. E, üçüncüsü müsnedin halleri. Kendisinden başkasına isnat edilenin halleri. Dördüncüsü fiilin müteallakları, yani fiilin alaka kurduklarının halleri. Beşincisi inşa ve haber. Altıncısı kasır, hapsetmek. Yedincisi fasıl, vasıl, e, birleştirmek, ayırmak olarak söyleyebiliriz. Bunu cümle için kullanacağız. Evet, sekizincisi ise arkadaşlar icaz, itnab ve musavattır diyeceğiz ve tafsilatıyla inşallah anlatımını yapacağız. Şimdi ibaresine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en son neredeydik? Önce onu bir bilelim arkadaşlar. Müsnedin ileyhin arkadaşlar e, hakkındaki konularda, yani müsnedin ileyhin arkadaşlar konularında ne yapmıştık? on iki tane olduğunu söylemiştik ve biz müsnedin ileyhin hallerinin arkadaşlar on birincisini olan takdiminin, değil mi arkadaşlar? Bunu görmüştük ama ne kadarını görmüştük? beş tane demiştik. İlk dördünü görmüştük. Lakin dedik ki burada bazı görüşler devreye girecek. Bu görüşleri bileceğiz arkadaşlar. Çünkü neyin nerede kullandığını bilmemiz lazım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Yorumlara çok ihtiyacımız var. Ve arkadaşlar şimdi görüşler girecek ve en sonunda beşinciye tamamlayıp onun da misalini vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Abdülkahir Cürcani'nin yapacağı e, görüşleri bu dersimizde göreceğiz. İnşallah bundan sonrasında da arkadaşlar Sekkaki'nin görüşlerini göreceğiz. Evet, Abdülkahir Cürcani arkadaşlar üç görüş bildirecek. Birinci görüş arkadaşlar, direkt olarak girelim. Ve kad yukaddemu, bazen takaddüm eder. Yani müsnedin ileyh bazen takaddüm ettiği zaman da evet e, liyufidu, hatta şöyle mana verelim. Liyufide e, ifade e, etmesi için ne? Taksisihi, hususilik. Yani müsnedin ileyhin öne geçtiği zaman, takaddüm ettiğimiz zaman ne yapar arkadaşlar? Hususilik ifade eder. Neyle peki? Bil haberil fi'liyi. Fiili olan haber sebebiyle in şayet veliye takip ederse neyi? Harfin nefi, nefi harfini. Şimdi ibare biraz karışık gelmiş olabilir arkadaşlar. Ben size bunun biraz daha e, sadeleştirmiş olduğunu söyleyeyim. Yani kısacası söylüyor ki arkadaşlar, müsnedin ileyh öne geçtiği zaman diyor. Geçtiği zaman da. Burada arkadaşlar ve başında da nefi varsa kendisindeki mana cihetinden hususilik ifade eder diyor. Ama tabii ki ne ile? E, fiil olan haber sebebiyle. Şimdi tafsilatıyla göreceğiz.
Ne gibi nahvu? Ma ene kultu hâzâ. Ma ene kultu hâzâ. Misalimiz bu arkadaşlar. Şimdi önce bir inceleyelim. Ma ene kultu. Ben demedim. Hâzâ. Bunu ben demedim. Şimdi arkadaşlar normalde kultu demiş olduğumuzda kul nedir? Fiil mazi olaraktır. Bu tü olarak geldiğinden bu şekilde söylüyoruz. Ee, başındaki tü de sonundaki tü de nedir arkadaşlar? Bakıldığında nefsi mütekellim vahdedir değil mi? Burasıdır. Zamirdir yani. Bunun faili burası değil arkadaşlar. Tü değil. Bunun faili ene. Tamam, enedir arkadaşlar. Buradaki tü tekit olarak geldiği söyleniyor. Şimdi arkadaşlar ma ene kultu demiş olduğumuzda ne yapmış oldu? Fiili mazinin önüne geçmiş oldu. Ne fail? Hani ene. Öne geçti. Peki onun da başında nefi var mı? Var. Ha bu durumda diyor ne yapar? Bu hususilik ifade eder. O zaman nasıl bir mana çıkar? Biz daha önce dedik ya ma ene kultu, ben demedim, hâzâ bunu. Ne demektir yani? Ey yani lem ekulhu, ben demedim. Ma'a innehu mekulun. Denilmiş olmasıyla beraber ben demedim diyerek ne yaptı? Kendisini yani müsnedin ileyhi hususileştirdi. Tamam. Diğer misalleri de göreceğiz zaten. Lakin şurada ufak bir ayrıntıya değinecek arkadaşlar. Ve lihâzâ e, şunlar için lem yasihha, sahih olmadı. Nasıl sahih olmadı arkadaşlar? Yani müsnedin ileyhin kendisindeki hususilik sahih olmadı. Yani bunlarla karıştırmayın diyor. Mana ciheti burada çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi buradan verelim ve sonra toplayalım arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Şimdi bu söyleyeceklerimiz arkadaşlar üç tane misal vereceğiz. Bu söyleyeceğimiz misaller arkadaşlar hususiliğe yani müsnedin ileyhin hususi olmasına e, örnek değil. Tamam, bunlar olmuyor. Ne gibi nahvu? Ma ene kultu ve la gayri. Ma ene kultu, ben demedim, ve la gayri. Başkası da demedi. Aa, bak manaya bakın. Ben demedim, başkası da demedi. Ne anlıyoruz? Demek ki müsnedin ileyh olan ben, ene burada arkadaşlar tek başına kendisine hususilik olmuyor. Bir de başkası var. Ben demedim, başkası da demedi. Kendisini ve başkasını ayırdı. Sadece müsnedin ileyhi ayırmadı. Ha, bu diyor bunun için geçerli değil diyor. Tamam. Çünkü hususilik müsnedin ileyhte vaki olmadı. Evet, başka bir örnek daha verelim. Ma ene ra'aytu ehaden. Ma ene ra'aytu, ben görmedim, ehaden. Birini görmedim. Birini görmedim ama başkalarını görmüş olabilirim. Yine ne olmuş oldu? Yine hususileşmedi arkadaşlar. Yine başka bir misal. Ma ene zarabtu, ben dövmedim, illa Zeyden. Ancak Zeyd'i dövdüm. Bakın ben dövmedim, illa ancak Zeyd'e Zeyd'i dövdüm. Burada da arkadaşlar hususilik bağlamında yani kendisini hapsederek, kastederek aslında hususiliği yine kendisine vermiş olmadı arkadaşlar. Yani Zeyd'e vermiş oldu bu sefer hususiliği. Yani Zeyd'i dövdüm diyerek hususiliği Zeyd'e vermiş oldu.
Burada arkadaşlar bunun bir önemini arz etti. Bizim e, mevzumuz şu. Bazen bak mesela bunlara baktığınızda yine bakıldığında ma'yı görüyorsunuz değil mi? Yine başında ma var, nefi var ve sonradan yani oradaki fail öne geçmiş fiilin önüne. Aslında aynı ama bir fark var. Fiil olan haber sebebi kendisini işaret etmiyor. Tamam. Zamanla daha da güzel oturacak inşallah. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve illa ancak nefiyi takip etmezse, tamam mı? Müsned ileyh nefiyi takip etmezse fakat ye'ti bazen gelir. Niçin gelir? Li tahsisihi. E, li tahsisi hususilik için gelir. Ne üzerine? Ala redde. Reddetmek üzerine. Men şol bir kimse ki ze'ame zannetti. Neyi? İnfiraden. Yani tek başına olduğunu zannetti. Gayrihi başkasız. Başka biri olmaksızın kendisinin tek başına olduğunu zannetti. Ne sebebiyle? Bihi o fiil olan haber sebebiyle ev yahut da e, müşaraket, e, müşaraketihi fihi ve kendisindeki ortaklığı kaldırmak suretiyle. Buradaki evin bağlamış olduğu kısım yine kaldırmak olan reddetme kısmına döner arkadaşlar. Peki mana ciheti bize ne vermesi lazım burada? Arkadaşlar burada şunu söylemeye çalışıyor. Eğer müsned ileyh öne geçtiği zaman da arkadaşlar ama başında nefiyi takip etmiyorsa biz bunu diyor iki şekilde kullanabiliriz. Birincisi diyor ortak olan bir şeyde tekliği söyleyebilir diyor. Tek başına olduğunu bildirebilir diyor. Veyahut da diğerini yine aynı şekilde başka bir ortağı reddetmek için de kullanabilir. Tamam. Misalimizi göreceğiz. Ne gibi nahvu? Ene sa'aytu fi hacetüke. Ene sa'aytu. Ben e, çalıştım. Ne hususunda? Fi hacetüke. Senin ihtiyacın hususunda ben çalıştım. Şimdi arkadaşlar sa'aytu derken yine fiil mazidir. E, buradaki faili tü değildir. Açık fail olan enedir arkadaşlar. Tamam mı? E, ne yapmıştı? Fiil mazinin önüne geçmiştir. Değil mi ene? Şimdi fail fiil mazinin önüne geçti. Yani kısacası fiilin önüne takaddüm etti arkadaşlar. Bu durumda ne olmuş oldu? Nefiyi de takip etmiyor. Ha, bu durumda arkadaşlar bize vereceği mana nedir? Biz normal vermiş olduğumuz mana nasıldı? Ene sa'aytu, ben çalıştım. Fi hacetüke. Senin ihtiyacın hususunda ben çalıştım. Peki biz buradan ne anlamamız lazım? İki şeyi anlayabiliriz. Bakalım. Evet. Ve yüekkedu tekit eder. Ne üzerine? Alel evvelu. Birincisi üzerine tekit eder. Neyle peki? Bir nahvi. Şu misalle ki la gayri. Benden başkası değil. Yani bu ne manası? La gayri. Başkası değil. Ben anlamıdır. Yani la gayri. Başkası çalışmadı. Ben çalıştım demektir. La gayri başkası çalışmadı demektir. Daha ne üzerine tekit yapabiliriz? Şey, e, tekit olarak söyleyebiliriz. Ve alen nasi ikinci üzerine tekit yapılabilir. Ne gibi nahvi? Ne gibi nahvu? Bunu tabii ki neyledir bu? Bir nahvi bunun misaliyle benzer gibidir.
E, vahdi tek başıma. Yani tek başıma çalıştım manası da çıkar. Yani başkası değil ben çalıştım manası da çıkar. Yani kısacası arkadaşlar buradaki ne yapıyor? Hususiliği bize bildiriyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Cürcani'nin ikinci görüşü. Ve kat ye'ti bazen gelir. Niçin gelir? Li tekavvil hükmü. Hükmü kuvvetleştirmek için gelir. Yani yine aynı şekilde müsnedi ileyhi öne geçtiği zaman da arkadaşlar tamam mı? Bu şekilde geliyor. Bakalım. Ne gibi nahvu? Huve yu'dil cezile. Normalde nasıl olması gerekiyordu? Önce öyle yapalım. Normalde yu'di arkadaşlar fiili muzaridir. Normalde fiil olduğu için önde bulunması lazım. Fail de sonradan gelmesi lazım. Ama fail olan huve değil mi? Burada huve arkadaşlar zamir olarak gelmiştir. Bu öne geçmiştir. Buradaki fail huvedir arkadaşlar. Burada ne olmuştur? Huve o yu'di verir. Neden? El cezile malından çokça verir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu inceleyelim. Malından çokça verir. Şimdi buradaki kuvvetleme nerede? Bakın. O öne geçtiğinden dolayı hüveye o diyoruz ya mesela. O yu'di verir el cezile malından çokça verir. Ama ben bu hüveyi olan faili öne zikrettiğim için, önde kullandığım için ne diyorum? O verir, ancak o verir diyerek o hükmü ne yapıyorum? Kuvvetleştiriyorum. Onun değerini artırıyorum. Tamam. Birazdan misalleri sana göreceğiz. Evet. Ve keza aynı şekilde izâ kâne olduğu zaman da e, ne? El fi'lü menfiyen. Eğer fiil menfi olursa da böyledir. Yani fiil e, bizim şimdi görmüş olduğumuz olumluydu arkadaşlar. Menfi değil de müsbetti. Ama şimdi menfi olursa arkadaşlar bu durumda ne olabilir? Yine aynı olacak. Yine öne geçtiği zaman da hükmü kuvvetleştirmek için kullanıldığını söylüyor. Evet, ne gibi nahvu? Ente la tekzibu. Tamam arkadaşlar. Normalde la tekzibu biliyorsunuz arkadaşlar. Nefi istikbal olarak gelmiş. Tamam mı? Ee, buraya baktığımızda arkadaşlar la tekzibu önde olması lazımdı. Fail olan ente de sonradan olması lazımdı. Ama ente öne geçmiş arkadaşlar. Müsnedin ileyhi olduğundan dolayı öne geçmiş. O zaman nasıl mana vermiş? Ente sen la tekzibu. Yalan söylemezsin. Bak yalan söylemezsin. Tamam mı? Sen yalan söylemezsin. Bu öne geçtiğinden dolayı mana kuvvetleşiyor. Sen yalan söylemezsin. Her şey tersiyle güzel anlaşılır arkadaşlar. Fe innehu çünkü eşedde daha şiddetli oldu. Niçin peki? Li, e, li nefyil e, kezbi. Yani yalan söyleme hususunda daha kuvvetli olmuştur. Daha şiddetli olmuştur. Neden? Min la tekzibu. La tekzibu lafzında. Çünkü bakalım la tekzibu demiş olduğunda yalan söylemez. Bakın şey yalan söylemezsin. Bak yalan söylemezsin. La tekzibunun manası bu. Yalan söylemezsin. Size soruyorum. Yalan söylemezsin mi daha kuvvetli geliyor? Yoksa sen yalan söylemezsin mi daha kuvvetli? Sen yalan söylemezsin bundan kuvvetlidir.
Bir tane daha söyleyecek. Ve keza aynı şekilde min la tekzibu ente. La tekzibu ente lafzından da kuvvetlidir. Ente la tekzibu. Yani müsnedin ileyh olan fail öne geçtiği zaman da tekit mahiyetinden bundan kuvvetlidir. Tekrar manasını verelim. La tekzibu, yalan söylemezsin ente sen. Yalan söylemezsin sen ama diğeri sen yalan söylemezsin. Öne geçtiği zaman daha kuvvetli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Le'ennehu çünkü e, litekidil mahkumu aleyh, mahkumun aleyhi tekit etmek, yani bizim mahkumun aleyh demiş olduğumuz müsnedin ileyhi arkadaşlar. Müsnedin ileyhi burada arkadaşlar tekit etme, e, e, tekit ettiği içindir. La hükmü, hükmü değil. Burada hükmü değil, müsnedin ileyhin kendisi üzerinde tekit edilme vardır arkadaşlar. Yani müsnedin ileyhi ne yapıyor? Tekit ediyor. Yani buradaki mevzu e, yalan söylememek değil. Yalan söylemeyenin sen olduğu. Anladın mı arkadaşlar? Üçüncüsü ise arkadaşlar bu konuda Abdülkahir Cürcani'nin görüşü. Evet. Ve in şayet e, bena bina edilirse ne? El fi'lu fiil. Fiil bina edilirse ne üzerine? Ala e, münkiri, nekre üzerine eğer fiil bina edilirse ifade e, efade ifade eder. Neyi? Tahsisil cinsi. Cinse hususi olduğunu ifade eder. Ev yahut da el vahidi bihi. Bu konu hakkında tek olduğunu ifade eder. Ya hocam bu ne demek? Pek kafamız karıştı diyebilirsiniz. Kafanız karışmasın Allah'ın izniyle. Yani diyor ki müsnedin ileyh diyor öne geçtiği zaman diyor ama müsnedin ileyh nekre olursa diyor. Tamam mı? Müsnedin ileyh nekre olursa diyor biz burada diyor iki şekilde mana çıkartabiliriz diyor. Birincisi bunun e, tekliğe hususi olduğunu, yani cins olarak cinsin hususi olduğunu anlayabiliriz diyor. Bir de diyor tek olduğunu anlayabiliriz diyor. Misalde göreceğiz. Ne gibi nahvu? Racülün caeni. Bakın racülün bir adam caeni bana geldi. Bakın bir adam caeni bana geldi. Şimdi arkadaşlar cae fiil mazi. Buradaki fail racülün öne geçmiş. Bakın öne geçmiş, takaddüm etmiş, tamam mı? Şimdi racülün caeni dediğimde bir adam bana geldi diyorum. Peki ne anlamam lazım? Ey yani la imraetün. Yani kadın gelmedi. Ev yahut da la raculani. İki erkek gelmedi. Bak bunu anlıyorum değil mi? Şimdi raculun bir adam caeni bana geldi dediğimde öne geçtiğinde takaddüm ettiğinde aklıma ne geliyor? Dedik ya cinsi hususi. La imraetün. Kadın gelmedi. Ha erkek gelmiş. Bak cins hususiliği var. Tamam mı? İkincisi ev yahut da la raculani. İki adam değil bir adam gelmiş. Bak tekli hususi. Tamam mı arkadaşlar? Bunların e, tabi Abdülkahir Cürcani bu şekilde olduğunu söylüyor. Takaddim hususunda çok tabi yorumlar var arkadaşlar. Dediğim gibi bunları e, bileceğiz, uygulayacağız arkadaşlar. Yani bunlar e, yine olasılık yönünden hepsi e, hangisi oturuyorsa arkadaşlar.
Evet, burada bitirdik. Şimdi mefhum kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Abdülgahir Cürcani'nin görüşüne göre takdim üç tanedir demiştik. Birincisi neydi? Bazen müsnedin ileyh nefi harfini takip ettiğinde fiil olan haber sebebiyle müsnedin ileyh hususilik ifade eder. Tamam mı? Ne demiştik? Ma ene kultu haze. Buradaki kultu demiş olduğumuz fiil maziydi. Ene bunun önüne geçmişti arkadaşlar. Buradaki müsnedin ileyh olan failimiz eneydi arkadaşlar. Ne yapmış? Öne geçmişti. Nasıl bir mana ifade ediyordu? Ma ene kultu haze. Ma ene kultu ben demedim. Haze. Bunu ben demedim. Diyerek hususiliği kendi üzerine, müsnedin ileyh üzerine alıyor. Ey yani ne demekti bu? Lem ekulhu ben demedim. Ne ile beraber? Ma'a innehu mekulun. Denilmiş olmasıyla beraber ben demedim. Hususileştirdi. Bunu ayırdı. Anlatıldığı şekilde takdim doğru olmadı bu sözlerle. Zaten bunu da yapmıştık. Şu anda biz bir açıdan tekit için söylüyoruz bunları. Ma ene kultu ve la gayri. Ma ene kultu ben demedim. Ve la gayri başkası da demedi. Bakıldığında yine nefi edatını takip ediyor müsnedin ileyh olan, değil mi? Takaddüm etmiş. Ama buradaki mevzu ne? Burada sadece kendisi olmadığı için hususilik ortak olmuş. Bu da olmaz. Müsnedin ileyh'te kalması lazım. Diğer bir misalimiz ma ene ra'aytu ben görmedim. Ehaden birini görmedim. Yani başkasını görmüş olabilir. Bu nedenle yine hususilik olmadı arkadaşlar müsnedin ileyhin kendisinde. Ma ene zarabtu illa zeyden. Ma ene zarabtu ben dövmedim illa zeyden ancak yani Zeyd'den başkasını dövmedim demektir arkadaşlar. Burada hususilik müsnedin ileyh'te kalmıyor. Buradaki Zeyd'de kalıyor. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? Kendisi olan istisna adından sonrasında kalıyor. Evet. Müsnedin ileyh olumsuzluk harfini takip etmezse, müsnedin ileyhin öne geçirilmesi, yani takaddüm etmesi, fiilin haberi ve ortaklığıyla başkasında yapılan işte tek başına olduğunu ve müsnedin ileyhe ortaklığını zanneden kimseyi reddetmek üzere tahsis içindir. Bunu söylemiştik, tafsilatını anlatmıştık. Öne geçiyor ama nefi edatını takip etmiyor. Yani ene sa'aytu ben çalıştım fi hacedüke senin ihtiyacın hususunda. Burada dedik iki tane mana çıkabilir. Evvelki takdim üzere yapıldığı zaman da la gayri yani benden başkası değil ben çalıştım manasıyla. İkinci takdim üzerinde vahdi tek başıma çalıştım gibisi iki mana verilebilir arkadaşlar. Evet. İkincisi arkadaşlar Abdülgahir Cürcani'nin görüşünün ikincisi. Müsnedin ileyhin takdimi bazen hükmü kuvvetleştirmek için gelir demiştik. Bu da neydi? Huve yu'dil cezile. Normalde yu'di fiili muzariydi. Ee, burada aslında öndeydi. Açık fail olarak hüveyi aldı arkadaşlar. Tamam mı? Bu da ne yapmış oldu? Hüve öne geçmiş oldu. Takaddüm etmiş oldu. Nasıl mana veriyor? Hüve o yu'di verir el cezile. Malından çokça verir. O verir başkası değil diyerek hükmü kuvvetleştirdi. Onun hükmünü kuvvetleştirdi. Ona, oya değer kazandırdı. Tamam.
Aynı şekilde kelam menfi olduğunda da böyleydi. Değil mi arkadaşlar? Hükmü kuvvetleştirmeye misal. Ente la tekzibu. Dediğim gibi nefi istikbal olarak la tekzibu. Faili tahtına değil de açık olarak almış. Ente'yi almış ama ente'yi başa aktarmış. Yani öne geçmiş. Nasıl bir mana verdi arkadaşlar? Ente sen la tekzibu yalan söylemezsin. Bakın sen yalan söylemezsin. Tamam mı? Bu ente lafzını öne geçirdiği için mana kuvvetleştirdi. Yani yalan söylemeyen sensin anlamıyla kuvvetleştirdi. Her şey tesiriyle güzel anlaşılır demiştik. Çünkü bu ifade yalanı olumsuzlaştırmada la tekzibu yalan söylemezsin. Yani buradaki la, yalan söylemezsin söylemiş olduğumuzda arkadaşlar bundan daha kuvvetli. Değil mi? Tekrar söylüyorum. Yalan söylemezsin mi daha kuvvetli? Sen yalan söylemezsin mi? Değil mi? Evet. Aynı şekilde la tekzibu ente yani yine faili sona bıraksam bile yine ente la tekzibu kuvvetli. Çünkü ente la tekzibu neydi? Sen yalan söylemezsin. La tekzibu ente yalan söylemezsin sen. Buradaki öne geçmesi daha da kuvvetleştiriyor arkadaşlar. Evet, çünkü ente lafzı ile mahkumun aleyhi tekit içindir, hüküm değildir. Yani hüküm verileri e, pekiştirmek içindir. Yani şu anlam demiyor. Yalan söylemeyen sensin diyerek müsnedin ileyhi burada kastediyor diyor. Tamam? Mahkumun aleyh yani. Üçüncüsü arkadaşlar, şayet müsbet veya menfi olan fiil nekre üzerine bina edilirse tekliğe ve cinsliğe hususi olduğunu ifade eder. Dediğim gibi arkadaşlar, müsned ile öne geçerse ve nekre olursa arkadaşlar tekli veya cinsliği diye hususi olduğunu, has olduğunu ifade eder. Mesela raculun caeni, caeni burada ca arkadaşlar fiili maziydi. Bunun faili raculundu. Açık fail aldı ve öne geçti arkadaşlar. Bundan dolayı raculun caeni, raculun bir adam, caeni bana geldi. Tamam mı arkadaşlar? Burada altına toplu mana yazdığımdan dolayı bana bir adam geldi dedim. Şimdi arkadaşlar bana ne vermesi lazım? E yani la imraetün, yani kadın gelmedi. Ev yahut da raculani iki erkek gelmedi. Ne yapmış oldu? Hem cinse hususi olduğunu, erkeğe hususi olduğunu hem de tek kişi olduğuna hususilik verdi arkadaşlar. Yaz, e, yanda yazmış olduğum ara notu da okuyalım. Burada fiil nekre olan racülün üzerine bina edilerek, takdim ed- edilerek tek kişi ve erkek cinsi olduğunu ifade etti arkadaşlar. Ee, arkadaşlar birkaç tane e, arkadaş aradı beni. Ya hocam diyor kendini çok yıpratıyorsun, çok e, böyle dehşetli anlatıyorsun diyorlar. Yani kendini çok yıpratıyorsun, bu kadar yormasan. Biz de diyoruz ki arkadaşlar elimden geldiği kadar ben çok yerlere değinmeye çalışıyorum. Yani ben biraz bu konuda heyecanlıyımdır. E, heyecanım arkadaşlar e, toy olduğumdan değil arkadaşlar. Heyecanım bu kitabın büyüklüğü arkadaşlar. Çünkü istiyorum ki her açıdan bakabilelim. Her açıdan farklı farklı yerlere dokunabilelim. Onun için arkadaşlar biraz daha e, şiddetli anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bazı yerler anlaşılmamış olabilir. Elimden geldiği kadar her yerine girmeye çalışıyorum ama e, böyle bir konu varsa, anlaşılmamış bir konu varsa arkadaşlar e, bana tekrar hem WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz. Hem YouTube üzerinden yoruma da yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar e, bir şey yapmaya çalışabilirim. Bir dava var arkadaşlar. İslamiyet davası var.
E, acizane olarak tabii hiç kimse bir ilimde arkadaşlar dört dörtlük değildir. Yani yüzde doksan hatalarımız çıkıyordur arkadaşlar. Çıkıyor zaten biliyorum. Ama elimizden geldiği kadar bunları törpülememiz lazım. Vazgeçmememiz lazım. Yani İslamiyet davası unutulup arkadaşlar, herkesin gözün, gözünde arkadaşlar geçim davası değil mi şu anda? Geçim davası ön plana çıktı. İslamiyet davasını düşünen kalmadı arkadaşlar. İslamiyet davasını düşünmek lazım. Tamam. Rabbim davadan ayırmasın inşallah diyelim. Ve bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.